Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sahnede yaşanan acı bir kaybın ardından müzik camiasını yakından ilgilendiren önemli bir adım atıldı. Mart ayının son günlerinde sahne aldığı otelde kalp krizi geçirerek yaşamını yitiren sanatçı Volkan Konak'ın ardından sağlık müdahale sistemindeki eksiklikler yeniden gündeme geldi. Bu gelişme üzerine Musiki Eserleri Sahipleri Grubu Meslek Birliği harekete geçti.
Birlik Başkanı Ferhat Göçer ile Genel Sekreter Barış Şensoy, konunun ciddiyetine dikkat çekmek amacıyla Kuzey Kıbrıs'ta temaslarda bulundu. Akademisyen sağlık hukukçular tarafından hazırlanan bilimsel öneri raporu, Başbakan Yardımcısı ve aynı zamanda Turizm ve Kültür Bakanı görevini yürüten Fikri Ataoğlu'na sunuldu. Görüşmelerde özellikle sahne sanatçıları ve müzik sektörü emekçileri için acil durumlara yönelik müdahale sisteminin geliştirilmesi gerektiği vurgulandı.
M S G Başkanı Ferhat Göçer, sağlık alanındaki yasal düzenlemelerin kısa süre içinde devreye alınması için çalışmaların başladığını belirtti. Ayrıca Turizm Otelciler Birliği ile birlikte sahne alanlarında sağlık güvenliğini artıracak sistemlerin kurulması yönünde ortak bir proje başlatıldığını açıkladı.
Tüm bu gelişmelerin yanı sıra hayatını kaybettiği İskele bölgesinde Volkan Konak'ın anısını yaşatmak amacıyla bir heykel yapılacağı da kamuoyuyla paylaşıldı. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.